Merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme konuğumuz J B L'in Tune Flex modeli kablosuz kulaklığı. İlk önce kutuyla başlıyoruz her zamanki gibi. İlk önce kutumuzu gösterelim size. Ön tarafı, yan tarafı, arka tarafı. Ee, on dakikalık, bakın burada yazıyor, on dakikalık şarj ile iki saat dinleyebiliyorsunuz. Aktif gürültü açık iken altı saat ile on sekiz saat arası müzik dinleyebiliyorsunuz. Ya da telefondan görüşme yapabiliyorsunuz. A N C kapalı iken sekiz ile yirmi dört saat arası, e, müzik dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar bu kulaklıkla. Yan tarafta içindekileri gösteriyor, içinde neler olduğunu. E, Bluetooth beş nokta iki versiyonunu destekliyor. Alt tarafı da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar kutulumuzun açılımına geçelim. Bakalım içinde, e, neler bizi bekliyor bir görelim. Kutumuz içinde hızlı kullanım kılavuzu var arkadaşlar. İçine bir bakalım. İçinden neler çıkıyor. İçinde dediğim gibi hızlı kullanım kılavuzu var. Şimdi kulaklığımızı açalım. Burada uygulamanın nasıl kurulacağı. Bu ürün arkadaşlar hem silikonlu hem silikonsuz aynı anda kullanılabiliyor. İstediğiniz şekilde isterseniz silikonsuz kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de silikonlu olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu çıkartalım. Bir adet Type-C kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Burada üç adet kulağa göre, e, silikonlar çıkıyor. Small, medium, large boy kulaklar için silikonları çıkıyor. Şimdi kutuyu çıkaralım. Kutu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Ön tarafta şarj ışıkları var. Şarjın ne kadar dolu olduğunu gösteriyor kutunun. Şimdi sıra kulaklıklarda. Şimdi kulaklıklarımızı çıkaralım. Başka bir şey var mı bunların içinde? Başka hiçbir şey yok. Şuradan kulaklıkları da çıkarıyoruz. Burada kulaklıklarımız var arkadaşlar. Kulaklıklarımız bu şekilde. Şimdi kutumuza gelelim. Kutumuzun içinde fazladan bir tane oyuk yapmışlar. Burada, e, harici silikon takılabildiği için, e, harici silikonlar için biraz geniş yapılmış. Yani, e, kulaklığın o küçük silikonlarını çıkardığınızda kutuya rahat rahat sığabilmesi için biraz geniş bırakılmış kutu. Kutuda yağ yok arkadaşlar. Sadece, e, sona doğru ittiğinizde burada tık diye oturuyor. İttirdiğinizde de kapanıyor ama yağ yok. Arka tarafı bu şekilde. Alt tarafta şarj girişi var. Type-C ile şarj oluyor. Bu kulaklığın arkadaşlar şey özelliği yok. Kablosuz şarj özelliği yok kulaklığımızın. Kulaklığımız biraz size yamuk gibi durabilir ama, e, masanın üstüne dik koyduğumuzda rahat bir şekilde durabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Biraz oval gelmiş olabilir size burası. Yine kapağı kaldırdığımızda kulaklıklarımız eşleşme moduna geçiyor. E, bu şekilde telefonunuzu bulabiliyor. Bakın zaten ışıkları da yandı. Ben daha hiç tanıtmadığım için ışıklar yanıyor şu anda. Kapattığımızda da duruyor.
Kulaklığın kısaca e, teknik özelliklerine bakacak olursak Bluetooth beş nokta iki ile geliyor. I P S e, dört sertifikasına sahip, yağmur sıçramasına ve tere karşı dayanıklı aktif gürültü özelliği bulunuyor arkadaşlar. Aktif gürültü özelliği açık iken altı saat, kapalı iken sekiz saat boyunca müzik çalabiliyor. E, kutuyla beraber de toplamda otuz iki saat boyunca kulaklıkları e, kullanabiliyorsunuz. Eğer ki çok acil bir şey olduğunda on dakikalık bir şarja taktığınızda kulaklığınızı iki saat boyunca kulaklığımızı da kullanabiliyoruz. Kulaklığımızda isterseniz sağ kulağı kullanıp isterseniz sol kulağı ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz ya da tek tek kullanabiliyorsunuz hangi kulağı kullanmak istiyorsanız. Ses performansı ise on iki milimetrelik e, sürücüler kullanılmış arkadaşlar bu cihazda. Birazdan göreceğimiz şekilde silikonlu ve silikonsuz müzik modları da bulunuyor. Bu modelimiz hafif bas ağırlıklı bir kulaklık arkadaşlar. A P P'yi indirmek için arkadaşlar üstünde bir tane kare kodu var. Telefonumuzda kare kodunu açtığımızda okutuyoruz kare kodunu. Bakın üst tarafta çıktı. Bu şekilde uygulamasını indiriyoruz. Uygulamamız indi. Şimdi uygulamamızı açalım. Burada izin ver diyoruz. Ee, Bluetooth kapalı. Ayarlardan Bluetooth'umuzu açıyoruz. Ee, ilk önce Bluetooth'tan Tune Flex'i aktifleştiriyoruz. Zaten ışıklarımız da düz renk mavi olarak yandı şu anda. Ondan sonra uygulamamıza geliyoruz ve uygulamamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi kendisi tanıdı. Bluetooth'tan kurduktan sonra start et diyoruz. Burada şeyleri gösteriyor. Neler yapabileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Buradan done diyoruz. Ee, update'i varmış. Update yapabiliyoruz. Arkadaşlar eğer güncelleme yaparken kapağı kapatırsanız cihaz update'i duruyor. Kapağı açacağız. Sıfırdan kaldığı yerden devam ediyor şu anda. Bu arada o güncellemeyi yaparken ben size şeyi göstereyim. Ee, kulaklıkların e, nasıl uçlarını, Allah yine kapattık. Şöyle açalım. Tamam. Şurada arkadaşlar bakın şöyle çok ince bir silikon yer var. Bunu çıkarıyorsunuz. Biraz zor çıkıyor. Şöyle. Bakın. Şöyle çıkıyor dostlar. Buradan hangi kulaklık tipi size uygun ise o kulaklığın silikonunu çıkarıyorsunuz. Ondan sonra buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde çıt diye ses geliyor. Şu anda taktık sanırım. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kulağınıza göre e, oradaki silikonları değiştirebilirsiniz. E, bunlar çok küçük olduğu için bence e, şu kutuya koymanızı tavsiye ederim. Hiç yoktan burada kaybolma derdi olmaz. Galiba bunun da kutunun içinde kalması gerekiyor. Bakın size demiştim ya, e, J B L e, kutuların şu tarafında boşluk yapmış. Yani bu silikonları da daha rahat bir şekilde kutunun içine koymanız için. Konunu değiştirirken yine yarıda kaldı bu. Şimdi bir kutuyu kapatalım. Şimdi arkadaşlar güncellemesini yaptık cihazın. Cihazımızı açıyoruz. Koyalım.
Kendisi bağlanıyor zaten kulaklık açıldıktan sonra tanıttığımız için. Şimdi arkadaşlar, e, burada seçtiğimiz e, kulaklığımızın silikonlu olan seçili şu anda. Burada da silikonsuz modeli seçili. E, bu tarafta A N C kontrolünü yapabiliyorsunuz. Tamam, kulaklıklarını çıkardıktan sonra A N C kontrolünü yapabiliyorsunuz. Burada derecesini ayarlıyorsunuz A N C'nin. Alt tarafta equalizer ayarları var. Buradan kendi equalizer'ınızı yapabiliyorsunuz. Artıyı tıklayalım. Buradan istediğiniz şekilde equalizer ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde böyle. Burada hangi kulaklığın bastığınızda üst tarafında ne işi yapacağını, e, burada playback kontrolü varmış sağ tarafta. Öteki tarafta ambiyans kontrolü varmış. Burada bakın dokunduğumuz zaman, e, şeyler değişiyor. Burada e, konuşmacının ses ayarını değiştirebiliyorsunuz. Burada müzik dinliyorsanız müziği, video izliyorsanız video moduna getiriyorsunuz. Arkadaşlar konuşmacıda e, güncellemeyi de aldığımız halde e, Türkçe versiyonu yok, İngilizce. Zaten program da İngilizce şu anda. Burada e, ses ayarını yapabiliyorsunuz. Yani ne kadar yüksek sese kadar çıkabilecek onun ayarını yapabiliyorsunuz. Burada da kulaklıkları bulmak için mesela basalım. Sesi duyuyorsunuz. Kulaklıktan geliyor şu anda ses. Zaten başta da uyarı yaptı, kulağınızda sı çıkarın diye. Şimdi elimdeki kulaklığı mikrofona yaklaştırıyorum. Sesi bu. Aramak istediğinizde. Başka neyimiz kaldı burada? Ee, burada da güç ayarları var. Güç ayarlarını yapabiliyorsunuz. En altta da e, software versiyonunu, onları falan görebiliyorsunuz. Sizlere J B L'in Tune Flex modelini tanıtmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur, yardımcı olmuşumdur. E, yine her türlü sorunuzu yorumlar kısmından e, bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Videomu beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.